Arkadaşlar hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size bazı kitaplar önereceğim. 4 adet kitabım var elimde ve genellikle az bilinen kitaplar. Hemen başlayayım o zaman izninizle. Kadın Düşmanı Reşat Nuri'den, Reşat Nuri Güntekin'den. Bu kitapta arkasında şu şekilde bahsediyor. Çevresinde çirkin ve taş kalpli olarak tanınan ve film kahramanı olarak nitelendirilen yapay insan Homunculus adı yakıştırılan Ziya ile güzel ama şımarık Sara'nın sahil kasabasında karşılaşmalarıyla başlayan bir hikaye var. Bu kitapta mektuplardan oluşuyor. İki karakterin farklı kişilere yazdıkları mektuplar ve birçok ön yargının nasıl yıkıldığı, insanlar hakkında düşüncelerimizin nasıl değişebileceği bunlar var. Yani farklı bir iz bırakan bir kitap olmuştu bende. O yüzden tavsiye ediyorum hepinize. Yer yer sıkıldığınız yerler olabilir ama okunmaya değer bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kitaba şans vermenizi isterim açıkçası. İkinci kitabım Gargantua Belis'ten. Bu kitap da çok eğlenceli ve ironik bir dili olan bir kitap ve ilk okuduğumda bana Gulliver'in Seyahatlerini hatırlatmıştı çocukken okuduğum. Bu kitapta da bir dev var. Bu devi annesi babasının nasıl büyüttüğü, işte nasıl eğitimler geçirdiği, komutan oluyor daha sonra, adı Gargantua. Ve hani onun bu çocukluğunda giydiği kıyafetler vesaire her şey o kadar komik bir dille anlatılmış ki aynı zamanda felsefik bir yapısı da var eserin. Gargantua'nın olağanüstü serüvenleri ve bayağı güzel bir bilgi birikimine dayalı olarak yazılmış bir kitap. Bu kitabı da size tavsiye ediyorum. Hem eğlendiğim hem öğrendiğim güzel kitaplardan biriydi. Kitabım Cengiz Aytmatov'dan Elveda Gülsarı. Zaten ben Cengiz Aytmatov'un kitaplarını okumayı çok severim. Burada da bir atın hikayesi ve aynı zamanda atla birlikte atın sahibinin hikayesini görüyorsunuz. Çok güzel bir romandı. Bir yolculuğa çıkıyorlar ikisi ve yolda yaşadıklarını ve zaman zaman karakterimiz Tanabay'dı. O Tanabay'ın hayatına dair bazı öyküleri anlatıyor. Yani o kadar içinize dokunan sıcak bir kitap ki unutamayacağınız güzel bir roman olabilir diye düşünüyorum. O yüzden de bu kitabı öneriyorum. Küçük Ağacın Eğitimi Forrest Carter'ın bir kitabı ve burada bir Kızılderili çocuğuna ninesi ve dedesinin eğitimi nasıl verdiğini anlatıyor. Sadece eğitim değil, onların hayata bakış açısı, çocuklarına nasıl bir yaklaşımda bulunduklarını, hayatı nasıl anlamlandırdıklarını, yani o kadar güzel kesitler, alıntılar, hayata dokunan anlamlı yerleri vardı ki bu kitabı da öneriyorum.
Bu 4 kitap size önereceğim kitaplar arasında. Ben dördünü de okumanızı tavsiye ederim. Ben hepsini sevmiştim. Bu yüzden keyifle kalın, kitapla kalın.